Başladı mı?
Minder vereyim mi altınıza?
Ver hele bir tane bir benim.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Oradan su çıkacak ana.
Sefalar getirdiniz.
Şey dedim, şuna koyalım.
Nasılsınız?
Hatice minder olsun diyor.
İyi misiniz arkadaşlar?
Su çıkart diyor.
Çilekten geldim. Hamur bazılamaya geldik arkadaşlar.
Otur.
Anne sen aksaram yanına gel.
Ondan sonra hamur bazılayacak arkadaşlar. Annem yarın ekmek gidecek.
Hacı şurayı kesin.
Ben çilekteyim.
Hacı sen.
Anne yok.
Yarın annem gel ekmek yapıyorlar arkadaşlar.
Bir Hatice geçin.
Kış ekmeği.
Efendim yemeği ekmek yok.
Kış ekmekleri başladı arkadaşlar. Şu şurayı ser şöyle bir.
Ne?
Çek çek çek.
Şöyle mi?
Sen mi kalk lan kalk.
Hacı kalk sen.
Bunlar
İş sana mı kaldı ince?
Her şey bitti.
Ne ya?
Ayağını
İyi iyi.
İyi iyi. Dur şunu bir örteyim.
Ayşe ben unlayayım mı?
Ört.
Gel ben unlayayım.
Yo yo sen unlayamam.
Ört de kurumasın ört ha.
Sen
Sinek konuyor. Şey diyor ama pek de büyük tutturma ya.
İyi.
Pek de büyük tutturma. Kalın oluyor sizin ekmek.
Ya bizim ekmek saat öyle dönüşüyor vallahi.
Pek büyük tutturma. Şuna bak hele bir küçük
Aydın bilmez şöyle olsun ya.
Ee,
Saati dönüşüyor. Bu nasıl ekmek? Bilip insan onu diyor. He. Ne?
küçük olsun. Büyük.
Var saç var.
Yakın sahibi ben batalar kutularım buraya.
Küçük de iyi oluyor. Büyük pek kenarına çıkıyor. Hı.
Saati Yusuf'tan almışım saç. 450 liraya.
He.
Ben de aldım parayı Fatih'ten aldım.
Anne ben unlayayım mı?
Acı saç var.
Sen nasıl unlayacaksın? Nasıl? O sana
Bilirim.
Hmm.
Sanki bilmiyorum. İşte anne unladıklarımı şuraya koyacağım değil mi anne?
fazla hepsi bir şey olsun da kızım sen unlayamam bak bu hamur işi bu.
Ha, hamur işi bilmiyor mu?
Üstün batar diyor, ev öyle çıkan diyor. Gel Zeynep, hadi.
Ha.
Üstüne kafama.
O zaman anne onu bana bağlasana.
Tamam bağla.
Yeter. Bağla. Bağla ben onları.
Oh.
Bizim hatun bir haftasını hamle dedi.
Aman.
Üstü üstüne.
İçine indir.
Bu ne zaman ediyor ki?
Ne bileyim.
Günler uzun gene ise valla bir teliz un vermiş halam. Sağ ol, Allah razı olsun halamda.
Şuna mı onlar bana?
Benim bacı o.
Hep ne örüyor?
Kardeşim o, bacım o, halam.
Anne şuna mı unlayayım?
Yok yok çoğalsın dur.
Anne
Buna koyma ineğinde de plastik dur plastik.
o zaman plastik getir de ben azıcık fazla kaydırayım. Anne hani un benim dökülür.
Dur annem.
Al Zeynep.
Fatma gitti.
İyi.
Al.
Arife'nin kızı. Üç testi bitti, altı testi bitti.
Ver. Abi öyle kutelemedim.
Kızım Fatma'nın.
Çık gayrı ben de şey diyeyim.
Avrat.
Geç.
Allah.
Anne bunu da bazılamışlar. Al.
Aman iki test edeceğim.
Kim bölüyor bazıları sen mi?
İyicecik olsa be.
11. ayda giderim.
Anne hayır. Anne sen koyayım.
İyi.
Çekil anne sen bozulur.
İki test edeceğim 11. ayda.
Anne ah.
Yok ya birini ben bayağı bir dursun da.
11. ayın kaçında?
11. ay birinden en başlarım.
Ha.
İki test edeceğim. Sanki kar yağdığım var hemen.
Git babam o çardağın sizin orada da olur.
Kapısı var, pecesi var, ne yapacağım?
Bazıları biri büyük geliyor, biri küçük.
Ben küçük tutuyorum. Türkan hala büyük tutuyor.
Hepiniz bir ayar olsa iyi.
Ama büyük de kenarına çıkar gülüm.
Türkan'ınki de pek büyük.
Pek büyük.
Kalk sesli.
Ya böyle ayarlı ol. Kimi o küçük, ne büyük.
Bak, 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 bak. Türkan hala.
Öyle tut.
Ha bu iyi. Böyle tut. Böyle tut de.
Getir getir.
Böyle tutsun.
Böyle tutacağım.
Çünkü kenarlarına çok çıkıyor sizin hamurunuzu.
Fazla koymayın da yiyenler şey yapmasın. Geçen anişkinin azar azar koyduydu.
Bak hele anne. Türkan'ın o.
Aha. Benimki o kadar değil.
Icıcık. Icıcık al, ıcıcık al.
Anne olmuş mu?
Küçük o.
Ha, ıcıcık al.
Öteki mahallalarda etmiş bayağı diyor, koyun diyor. Çok kattıydık.
Sen buna kattın şehrini.
Bir torba.
Bir tanesi.
Hı.
Koyunuyla şeyi.
Aman altına öyle sık.
Satunu.
Koy onun oluyor diye senin.
Ondan ız kattılar.
Niye?
Ötekini döküverdi Kamil.
Ama diyeydin iyi.
Ama.
He.
Niye demedin ya? Ama bu da hiç yok. Böreklik bazı ben.
Gerekli olsun anne.
Yok iyi gülüyor. Vallahi onu bak benimkine bak.
Bak. Dur vereceğim sana.
Sen yarın gitmiyorsun Çile'ye.
Nereye gidiyorum?
Anne ben onlayım mı?
Hamura geleyim diyorsun.
Ne olur ben onlayım.
Sabahla gideyim çileye deyin.
Sen çekil.
Ha, 6'ya kadar gideyim dedim.
Anne çekil ben onlayım. Anne çekil. Anne çekil ben onlayım.
Abi sana gücün 20'de.
Çekil.
Diyor o zaman de.
Çekil sen başla.
Sen gelme. Sen öbür hamile.
Çiğ o zaman nasıl dayanacağım? Bakalım olmaz.
Niye?
Tamam.
Kan şekeri düşer.
Hadi anne mesela sabaha kadar kalkamadın, 12'ye kadar kalkamadın, ne öreceğim?
Anne at Fatma da.
İyi.
Ekmeden kalkamadın 12'ye kadar bir kadar ne öreceğim? Kalkıp yatacağım.
Yatmayacağım da ama orada çalışacağım.
Anne ne?
Neyse öbürüne geleyim gideyim.
İyi iyi bak şu iyi.
Mısır sabah ezanı gel bir börek gittir gel.
İttirim.
Vallahi. Börek götürüyorum lan vallahi ittirelim de.
İyi bunlar kız bak sık koyma bak yapışır. Geçen gün hadi sıcak sıcak koydum.
Anne ben ayrı ayrı koyuyorum.
İyi iyi. O küçük diyor iyi küçük değil iyi iyi.
İyi iyiymiş. Bırak.
Koy. Arası mesafe bırak. Şöyle. Tamam, ha.
Ali iyi çekiyor mu?
Ayşe ne pazar? Sen bölüyorsun, sen kim bölüyor hamuru?
Bir beni mi çekiyor, herkesi mi çekiyor? Ah, aman Ali, Alim Dameli oldu babamın adı. Ağzımın tadı.
Sever mi yiyenler?
Ama severim, Alim'i daha çok severim.
Aklı sana beni. Sen bir daha bitti onu ben çekmiyorum. Kendimi çekeceğim. Aksana beni.
Anam ben seni de severim. Ali'yle seni severim.
Sevilmeyen acele.
Sena'yı?
Ey, Onun adı Sena.
Sena'yı seviyor musun?
Ali'mi daha çok severim.
Bilmeden diye nerede coşar açık. Anam sen.
Anne undaymış üstüne.
Ali babamın adı.
İyi Hacı Ali, Hacı Ali geçiyor.
Sana kes diyor, bir diyor, kes diyor. Gel.
Hacı Ali de babanın adı.
Bak bana iyi şey Sinem.
Kaç tane boşluk bırakıyor. Sonra baba şöyle şöyle koyayım anne.
Buna tahta aldın mı ayağı iyi olmuş mu? Yaptım sadece.
Kaynananın tahtası şurada, şurada hamur getirdik işte tahtada.
Ali, Ali geçiyor.
Aman Güllü annem ne ölürse bana şu oradan iki tahta ayarla.
İncikten ortaya gider.
Yo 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 yo, bilmeyeceğim sana.
Niye?
Sen bana sevmiyorsun.
Niye oğlanlara mal var da kızlara yok?
Ben sana sevmiyorum.
Niye?
Sen bana sevmiyorsun, ben de sana.
Öyle siz oğlansınız, kâra gidemezsiniz.
Kızım şu kenarına çizsene beni.
Anne şöyle. Sen çilekten alın parayla.
He.
Çileğin parasıyla alın tahtayı.
Sinem un at diyor.
Ya da 5 milyar bir tahtaya götür, iki tahta vereyim sana yerine.
Öyle ya, biz şeyden Hacı Ali'den Ayşe'den olma değil, Ahmetçik'ten olma ya.
<laughs>
Zaten DNA testi yaptıracağım.
Yaptı bana ne? Sana tahta, sana gelmiyor.
Benim anam İrebiş, babam şey, Ahmet Ağa. Senin baban, Aydın'ın babası Hacı Ali, Ayşe.
Sana tahta gelmiyor hakkı sana.
Bıçağı ver.
Kime kime geliyor biliyor musun? Kübra teyzeme, annene, başka da kimseye yok.
Bir tane buranın malını onlara niye diyorsun acaba?
Hele annene hiç bilmem de. Tek ayağını bilirim annene. Tahtanın ayağını.
Un at diyor, un at diyor.
Bize mal düşmez, bize öteberi düşmez. Vay. Bir bıçağı lan.
Tahtaya kim yazmış sana Güllücan diye?
Nazlı.
Patla mı koydu balı?
Daha benimki bu ay sonu iki kişi daha aldı da süzme. Onlarkini aldım.
Nerede yaparlar?
Demirciko'ya.
He?
Demirciko'ya mı bu aldın?
He? 4 kilo aldım.
Barlar nerede yaptı?
Sen kendini almadın onu sen.
Ben de bu ay sonu.
Ha, iyi.
Misafir varmış.
Ben de bu ay sonu bana dedim ayarla dedim.
Bir bak bazıları kalktı ya. Ne var yoğrulmuş hamur.
Anne bileyim mi?
Dur annem bakayım da şu hamura bir şey.
Ama malımı yiyeceğim. Nasıl olsa öleceğim.
Tereyağıyla yiyeceğim.
Kızım onlar hep ye.
Bana tereyağı.
Anne.
Hı?
Anne Allah aşkına yeme.
Tereyağı yok mu?
Tatlı ya kız.
Gerçi İrebiş annemden isteyeyim.
Yine biz annenden ben isterim de sana bileyim.
İrebiş annem var.
Bak sevsem hiç sevmem ben tereyağını yemesin.
Ah kız ala o gün o kanepe 3 milyara kalktı.
Niye? Ne diyordunuz da?
Telefon düştü ya o gün düşmüş ya kanepe.
Bataryası patlamış.
Vay.
Ne?
He.
Çekiyor mu acele? Kaç oldu? Say kaç. Bak bakayım bir lan.
12. Anne bırak.
İnci kızı şu.
Anne bırak bırak.
Acele Ali. Alim babamın adı Ali.
Ana yeter mi şu? Hani?
Ben.
Ağızlarımın tadı Ali.
Anne bırak.
Bunlar hep gidiyor kız. Nissin kız, nissin kız. Harma zamanı sultan.
Bırak bırak bırak.
Aman Alim benim.
Anne çekil.
Çekildim haydi bakalım.
Ali şöyle dur da şöyle gelsin lan. Çıkar gidiyor. Ayağım piriye pire de.
Ama çardağımda sererim incikten.
Ha?
Geceyle çardağımı sereceğim.
Mesut'e, Mehtun düğünden gidiyorlardı.
Hadi bunlar
Erken.
Davet gelse ne yiyorsun? Ben de girdim cuma günü ya gitmedim.
He.
İden gidemezdim.
Düğün kimin dedi?
İyilikler.
Yiğitlerin.
Ha.
İp ip.
Şu karton getirme şunların altına.
Hatice'nin de iki hafta sonraymış.
İyi.
Aksa geliyor mu?
Geleceğim anam geleceğim. Ben sana elbise alacağım.
Bana?
Sana yok.
Hakkı sana video çektirdiydi bana.
He. Hani pantolon giyiyor mu? Yok.
He, kirliyse bir tane de.
Ne bileyim.
Anne giymiyor mu ka?
Hmm.
Ali? Giderken onları giy. İpin düğünü bitti mi?
Bitti sen?
Ben de bittim.
İyi. İpi bekledim öyle İsmet ağanı.
Ee.
Ay.
Alim, alim, benim.
Saati de vardı. 9 milyar mı?
Şey,
8 mi?
ne acı değil mi sobası?
Yok.
Abi şu
Üstü çatlak, bir de içi de eskimiş.
Şu bazıları verin kız.
9 milyar mı olmuş kız? Şey mi?
Al abi. Şu bazıları versene.
Topuz mu?
Ne bileyim ben ya.
Yok, topuz değil.
Altına koyayım.
Topuzla bağlı olur.
Uğurcan, Uğurcan. Kötüleme.
Sen kaç aldıydın bizimkini topuzu?
Topuzu 5 milyar aldıydık.
Salı günde harcama.
Ali.
Bu da ikiye mi aldıydı?
Dur Zeynep fazla. Tamam.
Demiş kol Yusuf'tan aldıydık beşe.
Zeynep fazla koymayalım anne. Birbirine girmesin kuzum.
Çek bay.
Tamam mı?
Yeter annem yeter.
Şunları da unlayabilirim de.
Bak cıvık hamurunuz yapışır güllü.
Çok çok hem de.
Az mı koyalım?
Az koyma.
Yok. Sana Zeynep niye bir renkten yapıyorsun?
Neyi?
Yüzüne onu.
Bir buçuk da fazla yanacak yok.
Bir yere.
İlla var ya kayıt evine bazılıyor laylonun üstüne. Şöyle tek tek sırayla.
Altına buna, buna da altına, buna.
Nasıl iyi oluyor?
Buna da at at.
Tek tek kayıt evden mi getirecek?
Ben iliyene koyuyorum da yani yapışmıyor diyorum iyi oluyor.
Ayrı sıralıyor öyle mi?
Vallahi geçen
He nasıl iyi?
Tamam.
Koca şey var laylon. Şöyle sıralayıp geliyorlar bir.
Aynı şepelik pastası.
He.
O da var.
Şuradan mı keseyim böyle? Aman çok öyle üzücüyüm geleyim sen işte. Bir dakika anlamadım.
Tut lan niye çektin ayağını?
Kız sen nasıl yapıyorsun ne bileyim?
Sen de o şeyi tut şöyle.
Ne? Git ya ne avrat mıyım ben?
Sen de avratlar mı yapar?
Ben.
Zeynep fazla birleştirme bak siyrek koy siyrek.
Arasına koyayım bak.
İlk önce o ağzı kapaklı bir yapalım. İyice.
Anam geldi.
Annem değil.
He bir kavun alacak. Sen ne arıyorsun ya? Ha, iyi, iyi. Gör bakalım haydi yanınızı barkınızı tertemiz. Kapıyı neyim kimseye açma. Ay. Hah, şöyle arkadaşlar kavun alacak.
Aman. Bazımızı bazıladık arkadaşlar. Ondan sonra annem gel yapacak. Annem sen çiliyana git dedi. Bir dahakine gitsen dedi arkadaşlar. Gideceğim. O da sen boş durma dedi. Çiliyana git dedi. Adam çok dedi. Ben de tamam öyleyse dedim. Onlar yapacak. Biz de bazıladık. Evimize doğru gidiyorduk. Gamze de kavun al deyince eşim de buraya geçti. Kavun alacak. Anam bilim ağrıdı. Yarın ekmek gece börek almaya geleceğim arkadaşlar. Gece 1'de oturacaklar. 1.30'da. 1.30'da ne? Vallahi ne bileyim, herhalde taş ora otlu yer mi? Ondan sonra 1.30'da oturacaklar. Ben de sabah ezanı geleyim. 4 tane kendime börek yaptırayım arkadaşlar. Bir de eşime 5 tane. Dördünü işe götüreyim. İşçilerimiz yesin beraber yerik babamın hayrına canının uçun yesin arkadaşlar. Yazık. Yok lan olmamış yazık. Her sene nasıl iyi olurdu. Küçük küçük kalmış. Otlanmış herhalde. O bu tarlada arkadaşlar kuvvetli olduğu için yazık. Bir de hasta çocuğu var. Öyle bir iyi bir ağır. Öyle ya. Ne olsun anca. Çoluğuyla çocuğuyla. Kavunlara görüyor. Nasıl iyi bak. He. Ama bu sene küçük kalmış. Gamze bak iki kavununuzu aldık. Helal edin. Babamın canına diyesin. Zeynep'imin babamın canına diyesin. Ne olmuş mu da bu niye böyle olmuş? He, karpuzların böyle yazık. Susuz kaldığından olmamış. Aman. Yeter ne olacak sanki. Ben şalağını çok severim. Bunun biraz küçüğü oluyor arkadaşlar. Onu daha çok severim ben. Öyle olacak. Onu severim.
Evet arkadaşlar, geldik biz evimize. Of, dizlerim ağrıdı kız. Şöyle komşunun biri bal istedi. Bal getirdik. Ondan sonra şöyle tereyağı aldı annemden. Onu getirdim arkadaşlar. Ondan sonra şöyle süzme bal. Bal aldık. Burada açabilirsem. Allah Allah, açamadım. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Süzme bal. Ondan sonra bizim köyde satılıyor arkadaşlar, Kızılkaya'da. Arkadaşım biri çilekte ısmarladı. Ondan sonra onu aldık geldik arkadaşlar. Şöyle tereyağı ısmarladı. Annemden onu aldım geldim. Hamurunu bazıladık. Vallahi da elimi de yıkamadım. Öylece bindik geldik. Çünkü geç kalıyorduk arkadaşlar. Daha eşimin iş elbiseleri atacağım makineye. O yüzden. Komşularım da saman basıyor orada. Aa, vallahi şu kavanoz 1 kilo bu, 1 kilo bu, 1 kilo bu, 1 kilo da bu arkadaşlar. 1 kilosu 800. Bu süzme olduğu için 800 arkadaşlar. Petek var 1000 lira. En iyisi var 1500 lira. Ondan sonra ben de aldım arkadaşlar. Ben petek aldım. Şöyle iki kavun getirdik. Bunu da eşim onu koyuyor içeri. Neyse arkadaşlar, biz bugünlük böyle bir video hazırladık. İnşallah yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Burada da şenlik var arkadaşlar. Komşumuzun biri askere gidiyor. Şenlik yapıyor. Çalgı da oradan geliyor.